Herkese yeniden merhaba, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'da gerçek hayat birinci bölüm yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar birinci bölümde Atayla yapacağız. Ata yanımda şu an arkadaşlar.
Selam.
Evet arkadaşlar, kendimize geçiyoruz. Oğlum merhaba, ne yapıyorsun?
İyiyim baba. Baba sen niye bana hiç tablet almıyorsun? Arkadaşlarıma bakıyorum, hepsinde tablet var.
Oğlum sen şimdi eve geç. Sana bir sürprizim var. Hadi geç.
Sürpriz mi?
Ama koş.
Eminim Şego, Şego. Ay, Pablo, Pablo. Neyse ben eve geçeyim, yoksa sürpriz yaramaz.
Hadi bakalım. İstersen bahçede de oynayabilirsin. Hadi ben getiriyorum.
Ne?
Sana bisiklet aldım ya, onunla oyna. Hadi görüşürüz, ben gidiyorum.
Görüşürüz. Ama ben bisikletle oynamak istemiyorum.
Şu çocuğa bir tablet alayım da. Başımdan telefon da alayım hatta.
Neyse ben evde durayım. Hem maymuşla oynayayım. Maymuş. Ne yapıyorsun?
Ya kaykayımla gideyim ya.
Acıktım mı?
Kaykayımla gideyim biraz da.
Allah, anahtarı unuttum ya.
Kaykayımla gideyim. Şu çocuğa bir tablet alayım marketten ya. Başımın etini yedi ya. Şuradan alırım. Şuradan olur mu? Yok, olmazmış.
Maymuş, maymuş.
Dur bir bakayım. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Ya bizim çocuğa tablet alacağız da var mı?
Var.
O zaman kaç lira?
Efendim fiyatlar 350 liradan başlıyor. İkinci el mi sıfır mı istiyorsunuz?
Oo. Sıfır versen bana.
Efendim sıfırlar 500'den aşağı yok bu markette.
Tamam, çocuğum için değer. Ver.
Al abi.
Tamam. Ben de şöyle parayı vereyim size. Buyurun.
Alın.
Buyurun. Tamam, aldım. Tamam, aldım tableti. İyi günler.
Hadi iyi günler.
Bir de ben telefon bakıyordum. Burada var mı acaba?
Efendim telefonlarımız da var burada.
Tamam o zaman. Burada da her şey varmış ha. Hadi bay bay.
Hadi bay bay.
Ya sonunda başımın etini yiyordu. Şu tableti alayım da kurtul. <sighs> Oh be, sonunda be. Sonunda bu çocuktan kurtulacağım. Taksi çekil be. Çekil kardeşim ya.
Çok acıktım. Maymuşla birazcık yemek yiyeyim.
Ay çok yoruldum. Çok yoruldum. Sanki uykudan kalkıyorum.
Babam hamburger yememe izin vermiyor ama o gidince hep yiyorum.
Ay.
Nam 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 nam.
Ay. Çok yoruldum ya bugün. Neyse gideyim eve de şu çocuğa vereyim.
Acaba şu bir ne?
Gideyim bari. Koşmalıyım ya. Geldim eve sonunda, çok yoruldum. Ah.
Çok yoruldum.
Ah.
Azıcık böyle gideyim.
Oğlum buradan ta sesin geliyor.
No. No, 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 oh, no.
Aç aç kapıyı aç.
Anam. Sen mi geldin?
Ben geldim.
Sürpriz. Amanım Şego. Şego. Pablo, Pablo.
Kudurma kudurma. Gel bakayım.
Ya gidiyorum ya. Hemen kızıyor ya.
Gel gidelim. Hadi gel.
Geldim. Baba çılgınsın ya.
Gel lan.
Oradan atlanayım mı? Oradan atlamayacaksın. Buradan atlayacaksın. Sen çok çılgınsın.
Oğlum bir gitsene.
Ah.
Oğlum bir gitsene.
Ah.
Ne oldu la bu çocuğa?
Ayağım kayıldı. Çok uzun atladım.
Neden? Tövbe. Kalk kalk hadi kalk.
Niye?
Oğlum 2 dakika gelme de. Bir şey vereceğim sana. Dur sürprizimi ayarlayacağım. Lan gelme.
Ben burada yokum. Sen devam et. Aa, Ayşe geçti. Demek ki kayılmamış. Baba, ben bu evde gizli bir yer gördüm. Sen... Gel ben çıkayım.
Yürü lan. Yürü.
Hemen şeyi açayım. Ya ben sana demedim.
Yürü.
Ne oluyor ya?
Lan biraz uzağa git. Sokağa gidelim sen sokağa. Git lan.
Bebekliğe şiddet seni polise şikayet edeceğim.
Tamam tamam git. Lan dur.
Oo.
<laughs> Lan ben ne yaptım ya? Yanlışlıkla çocuğu vurdum. Allah.
Ay. Arkadaşlar hikaye çok iyi gidiyor da gülme krizine girdim. No, no, gülme krizi, no. <laughs>
Yanlışlıkla geri vurdum ya. Çocuk gitti. Gitti.
Kendi kendime Allah rahmet eylesin.
Oğlum ya hadi gidelim gel. Gel hadi gel.
Nereye?
Gel. Lan yaşıyor mu? Al bir daha. <laughs>
Ay.
Ay, videonun yarısı gülme krizine geçiyor.
Ay. Dış. Ölmeden sana tablet verecektim ama bu tabletle sana.
Lan ölmekten çıkıldı bir değil.
Dış. Bay bay. Bu evi de senin artık. Bay bay.
Lan ölmekten çıkıldı belli ki öldürdü.
Dış. Nerede abi çocuk?
Ben burada yokum.
What? What?
Oh.
O sana bomba.
Ya görmüyor, ayağıma çıktı. Oh.
Hey.
Anne, baba.
Hey.
Geçişen babam şimdi neyse.
Hey. Hey.
Ya beni uyuyamazsın.
Hey. Dış.
Sen bir daha beni asla uyuyamazsın ha.
Dış.
Uyursan geberirsin. Asla uyuyamazsın.